Bakın ben ne aldım? Saç örgü seti aldım. Kancalara saçlarımı takacağım. Bir tanesini taktım. Kendim mi örseydim acaba? Bunu da buraya taktım. Şuradan da taktım. Şimdi çalıştırmaya başlıyorum. Ne oldu öyle? <laughs> Ben yapmadı. Aa, bu ne ya? Bu ne? <laughs> Gösterdiklerini yaptım. Sadece dönüyor. Yani böyle dolanmış bir saç bu. Örmek zorunda. Saçımı örmeli. Dolandırıldım bence arkadaşlar. <laughs> Tekrar deniyorum. Ne yapıyorsun? Saçım gidiyor. Saçım da kaldı. Sinir oldum. Bu sefer saçımı kendim örmeye karar verdim. Kandırdın beni küçük kız.
Vallahi bilmiyordum.
Buradan tüm annelere sesleniyorum. Çocuklarınızı asla böyle bir şey almayın. Çocuklarınız sinir krizi geçirebilir. Sadece tipi güzel. Onun dışında sınıfta kaldı.